EVE N G yazılımı nereden indirilir? Bunun için öncelikle eve tire n g nokta net adresine gidiyoruz. Burada Download menüsüne geliyoruz. Download menüsünde Professional versiyonunu mu yoksa Community Edition'ı mı ya da Client Side uygulamasını mı indireceğimizi buradan seçmemiz gerekiyor. Biz Free EVE Community Edition'ını indireceğiz. Burada iki seçeneğimiz var. O W F file olarak ya da I S O file olarak indirebilirsiniz. Ben genelde I S O file indirip I S O file üzerinden kurmayı tercih ediyorum ama isterseniz siz de O W F file üzerinden bu dosyayı indirip kendi sisteminize kurabilirsiniz. O W F file'ımız altmış gigabaytlık bir dosya olarak geliyor ama biz yeni dosyalar da ekleyeceğimizi düşünerek ekstra bir yeni disk eklememiz gerekiyor kurulum sırasında. Buradan Google veya Mega Mirror üzerinden dosyamızı indirebiliriz. Bu tamamen sizin internet hızınıza bağlı olarak belirli bir sürede inecek. Öncelikle Google Mirror için bir O W F dosyamızı indir diyelim. iki nokta yedi gigabaytlık bir dosya ya da benim tercih ettiğim yöntem olan benim tercih ettiğim yöntem olan EVE N G I S O dosyasını indirip I S O üzerinden kurulumu yapabilirsiniz. Bu da bir nokta iki gigabaytlık bir dosya. Biz eğitimimizde I S O üzerinden nasıl kuracağımızı sizlere göstereceğiz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.